Öykü. Giremiyor musun? Arkadaşlar su buz gibi buz. Tamam. Şimdi su çok soğuk, iddiaya girdik. Bakalım Poyraz suya atlayabilecek mi? Bir. Ona kadar, ona kadar alışsın. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu gireceğine çıkıyor bence. Yedi, sekiz, dokuz, on. Yes. Poyraz kaptın parayı. Su o kadar soğuk ki şu an ayaklarım dondu.
Öykü.
Öykü sen girecek misin?
Öykü iddiaya giriyor mu?
Yok, girmiyormuş.
Kızım bir atlayacak çıkacak üç yüz lira para kazanacak. üç saniyede kim kazanıyor üç yüz lirayı? Bak üç saniye.
<laughs> Öykü girecek misin? Öykü atlama, sadece kafanı sok çık. Hadi. Tamam tamam, üşüyor. Hadi gel.